Kahramanmaraş'ta moda dünyasına yeni bir soluk getiren Zühre Giyim Mağazası, zarafetin öncüsü olarak kapılarını açtı. Şehrin kalbindeki merkezi konumuyla dikkat çeken mağaza, geniş ürün yelpazesiyle moda tutkunlarını cezbediyor. Trendleri yakından takip eden ve kaliteyi ön planda tutan Zühre Giyim Mağazası, müşterilerine şıklık ve rahatlığı aynı anda sunmayı hedefliyor. Kahramanmaraşlı moda tutkunları artık şehirlerindeki alışveriş deneyimini Zühre Giyim Mağazası ile zenginleştirebilecekler. Mağazanın açılışı dolayısıyla düzenlenen etkinliklerle moda severler bir araya gelerek yeni sezonun en şık parçalarını keşfetme fırsatı bulacak.
Bu iş yerini hayırlı iş yerlerinden eyle. Açılışını da bu iş yerini de hayra vesile eyle. Ya Rabbi, bu iş yerine hayırlı bereketler ihsan eyle. Çalışanlarına, sahiplerine bereketli bir hayat nasip eyle.
Açılış sonrası değerlendirmelerde bulunan Zühre Giyim Mağazası işletme sahibi Ahmet Bülbül, Kahramanmaraşlıları zarafetin ve şıklığın adresi olan mağazalarına beklediklerini ifade etti.
Tabii malumunuz Maraş bir deprem yaşadı, acıları var. Acıları sarma adına kimin elinde eteğinde ne varsa ortaya döküp tekrar bu şehri sahip çıkma ve ayağa kaldırma adına bir gayret sarf etme mecburiyeti hissettik kendimizde. Ki biz de dededen babadan üçüncü kuşak bu mesleği yapan biri olarak bizim de şehre katkımız olsun düşüncesiyle burada böyle bir mağaza kazandırmak istedik şehrimize. İnşallah hayırlı olur, memleketimize hayırlı olur, şehrimize hayırlı olur ve diğer iş yapan arkadaşlarımıza da güzel örnek olur. Onların da katkıları olur. Daha güzel caddeler, çarşılar tekrar Maraş'ımıza kazandırılır ve eski günlere daha kısa zamanda inşallah döneriz. Bu yönüyle mutluyuz inşallah. Arkadaşlar tekrar teşekkür ediyoruz. Sağ olsunlar, var olsunlar, ayaklarına sağlık. Ve buranın da inşallah başarılı olmasını Rabbimden temenni ediyoruz. İnşallah başarılı bir iş yeri olur.